İkazlara rağmen henüz o anda kendisine peygamberlik tebliğ edilmemişti daha. Hazreti Adem Aleyhisselam ve Havva validemiz o memnu meyve yediklerinde o memnu meyvenin ile ilgili de bir tevcih söyleyeceğim biraz sonra. O da çok önemli bir tevcih. Efendim değişik şu işte ağaçtır, bu ağaçtır, bu ağaçtır. Bu şey, yani şey olacak, kocaman liste olacak kadar var ama çok farklı bir tevcih. Yine asrın efendim imamından geliyor. Asrın imamından nasıl bir tevcih olduğu geliyor. Çok da mantıklı ama o da Allah alem deriz yani. Ona da ile %100 diyemeyiz ama çok mantıklı bir tevcih. O da. Onu da biraz sonra arz edeceğim. Evet. Henüz daha peygamberlikten önce oluyor. Elde var bir. Bu önemli. Ama peygamberlikten önce olması, peygamberlikten önce hata yapabilir mi? Hata yapmalar müsait midir? Müsait midir? Efendim izin var mıdır buna? Yok. Yine cumhur ulemanın anlayışına göre, cumhur ulemanın kabulüne göre arkadaşlar, peygamberler peygamberlikten önce de peygamberlik dönemlerinde olduğu gibi efendim hıfz-ı ilahi altındadırlar. Çok önemli bir şey bu. Peygamberlikten önce de peygamberlik sonrası olduğu gibi Cenab-ı Hakk'ın hıfzı altında, himayesi altında ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan gidecek olursak çocukluğunda biliyorsunuz iki defa bir düğüne bakmak ya orada işte uzaktan seyretmek, izlemek istiyor. Her ikisinde de Rabbimiz izin vermiyor, Efendimiz uyuyup kalıyor. Yani bir düğün izlemek doğrudur, yanlıştır, mekruhtur falan filan. Onların seviyesine göre yani. Onların kendi kâmeti balasına göre uygun değil demek ki. İkisinde de Rabbimiz müsaade etmiyor. Dolayısıyla bu meselede de eğer kasten yapmış olsa ki o düşünülemez dedik. Hiçbir peygamber için düşünülemez. Adem babamız için de asla düşünülemez. Dolayısıyla unutarak olduğuna zaten ayet-i kerime ifade etmişti.